Hey Megan.
Çok güzel.
Sessiz olun lütfen. Teşekkür ederim. Herkes sessiz olsun lütfen. Shane Andrews.
Buradayım.
Emily Abbott.
Burada.
Brian Powell.
Yarın siyah
Burada.
Jessica Collins.
Burada.
Kate Cooper.
Burada.
Charles Douglas.
Evet.
Sarah Dobson.
Buradayım.
Kerry Hall.
Burada.
Fred Holbrook.
Evet.
Claire Henderson.
Buradayım.
Regan Simpson.
Burada.
Megan Edgerton. Megan. Megan. Megan Edgerton. Megan.
Resimlerinize ne olduğunu biliyor musunuz? Ya onları kimlerin göreceğini, sizi ve geleceğinizi nasıl etkileyeceğini düşündünüz mü? Paylaşmadan önce tekrar düşünün.